Büyük bir savaşın içine girelim. Okey. İlk önce bir arkadaşlara merhaba diyelim. Sonra hikayemizin içine çekelim onları.
Merhaba. Merhaba.
Evet. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Senin o senin o elmaslarını benim burada kurduğum ekip, dostlar almak için uğraşıyorlar, tamam mı?
Benim elmas soyum var.
Bak sana sana bir iyilik yapayım mı KEREM?
Hı.
Bak şimdi senin adamını bir göster. Bir göster arkadaşlara senin adamını. Savaşçı adamını bir göster.
Arkadaşlar bakın.
O yere koy, yere. Buraya koy, görünsün bak şimdi.
Siyah var.
Şimdi biraz senin adamın böyle bir ciddiyetsiz duruyor KEREM.
Bak siyah.
Başına bereyi de takmış. Biraz sonra inşaata gidecek gibi. Benim adamlarıma bakın şimdi.
Arkadaşlar.
Uhu. Savaş aletleri ellerinde hepsinin, kılıçlar.
Ama ben ve de siyah.
Görüyor musun? Seninki böyle biraz inşaata gidecek gibi. İstersen sana bir başlık vereyim. Bak şöyle bir başlık vereyim sana.
Ama ben bu Batman'in mi?
Batman'imsi bir başlık. Ne dersin, onu takmak ister misin? Biraz seninki böyle bir sanki böyle iki tokat atsam yere yıkılacak gibi. Savaşçı bir hali yok yani. Ne dersin?
Ama ben saptayı istiyorum.
<laughs> Tekniker gibi mi duracak seninki?
Tek soydum.
Teknisyen. Bakayım dur. Aa bak şimdi daha ciddi oldu ama ya. Baksana KEREM çok korku. Aa sen benim tabancamı ne zaman aldın?
<laughs>
Adamın eline yapıştırmışsın ya tabancamı. O benimdi ya.
Benim.
Aa çok ben de savaşçı birliğimi gönderiyorum senin üstüne.
Ben saptım.
Dım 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 dım.
Anne dur dur.
Heh.
Ben saptamı tatmak istiyorum.
Ama bak ben yani bu, bu şapkayla seni görünce böyle sanki elinde malayla çalışıyormuşsun hissiyatı veriyor bana ya. Ha şimdi daha böyle bir gerçekçi kahramanımsı oldu.
<laughs>
Şu birazcık sandığı şu tarafa getirir misin? Elmas sandığını. Bir de kapağını aç. Böyle cazibesi olsun. Bir görelim elmasları. Sen elmasları görmeden iş yaptırıyorsun bize.
Nasıl?
Koy şöyle. Hah, bu elmas sandığı. Amacımız bu elmas sandığına ulaşmak.
Benim elmasayım.
Kerem'in kurduğu oyun bu.
Dadi dadi.
Geliyorum. Dın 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 dın. Geliyorum.
Diyorum ben.
Dın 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 dın. Bak dostum.
Hı.
Benimle iyi geçin. Aa! Fırladı. <laughs> Tabancam fırladı.
Ha?
<laughs> Baksana. Baltam fırladı elimden. Nasıl oldu o anlamadım ki. Yeni bir savaşçı alayım kendime hemen.
Bak.
Dın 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 dın.
Ben de
Bu savaşçı iyi gözüküyor. Dın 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 dın. Nereye kaçıyorsun dostum?
elmasayı vereyim bir de.
E, elmaslarını da alıyor ya Rabbim ya Rabbim. Nereye kaçıyorsun KEREM? Bu tarafa gel.
Anne. Anne.
Söyle.
Biz savaşamadık ya. O kadar küçükler ki bıncık bıncık tam elimize alıyoruz. Bak Batman de hazır bekliyor burada.
Şimdi üçünü.
Bir uçsun mu?
Hı hı.
Tamam. Dıt dıt dıt, dırırırıt, dıt dırıt, dırırırıt, dıt dırıt, dırırırıt, dıt dırıt, dırırırıt.
Aa, anne bu yerden dönsen şimdi. Aa! Yayasayı getireyim mi yayasa?
Hangi yarasa?
Hani hani ha.
Ne yapacak ki o yarasa? Batman'e Batman'e karşı mı savaştıracaksın onu?
Ha ha.
Vay, çok eski alakasız bir uçakla bağlantı, ay uçak diyorum, oyuncakla bağlantı kurdun.
Oluyor mu? Ha? On, ha, onlar güzelmiş.
Seni tebrik ediyorum.
Onlar bu o adam kötü değilmiş.
He, söyle. Hangi adam kötü değilmiş?
Şu adam.
Niye seninki kötü olmuyor da benimkiler kötü oluyor Kerem?
Dakika.
Buna cevap vermeni istiyorum. Niye benim adamlarım kötü de seninki kötü değil? Böyle bir şey var mı?
Ya.
Tamam, birisinin iyi olması gerekiyor. Doğru söylüyorsun da niye benimkilerin hepsi kötü?
Kötü.
Bir tek seninki iyi. İyi kahraman kazanacak, öyle mi?
Evet, yeter.
Evet, ne getirdin?
Siyah var.
<laughs> Işın, ışın tabancası gibi duruyor.
Hı, işin.
Evet. Sanki böyle ışıkla çiu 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 adamlarımı yok edecek gibisin Kerem.
Dadim. Dıt dıt dıt.
Hey dostum, anlaşabiliriz.
Hmm.
İstersen o sandığın içindeki elmasları bölüşelim ha, ne dersin?
Ama sizin değil olmasız. Benim.
E biraz bizimle paylaşmak istemez misin dostum?
Hayır.
Neden? Ne çıkar paylaşsak?
Hayır.
Sana arkadaşlarımızdan bir iki tanesini veririz. Ha, ne dersin?
Hı hı.
O zaman paylaşır mısın bizimle?
Hı hı.
Hangi arkadaşlarımı istiyorsun? Söyle. Konuşan bu.
Ee,
Hangi arkadaşlarımı istiyorsun?
e, bu.
Bu arkadaşımı. O zaten işimize yaramıyor.
Hı hı.
Al. Şimdi elmas vermeyecek misin bize?
Bana.
Ay ne kadar anlaşmalı oldu bu iş ya. Hemen çözüldü. Çok böyle bir uyumsal,
Bana diyen.
evet, uygun, anlaşılabilir bir tipsin ya.
Hayır. Ah.
Ver tamam, ver. Ver elmasları ver.
Elmas.
Heh. Bir elmas daha alalım. Bunları biz kendi hanemize koyalım elmasları. Şuraya. Heh. Korumalar da elmasların etrafında yatıyorlar.
Süper.
Öbür yerde benim.
Savaşımız bitti mi peki?
Daha bitmedi.
Artık dost olmadık mı?
Dost olduk.
Sen öyle zannet. Hiç de dost olmadım. Şimdi var ya şimdi o elmasların hepsini bize vereceksin. Duydun mu?
Mami attım sana.
Aa,
Sana da mami yaptım.
Hani senin silahın ışın silahıydı? Nasıl mermi atıyorsun?
Isı siyah benim.
Işın silahı atma bana. Elmasların hepsini bana vereceksin.
Açıyorum. Attım.
Aa, bu da yamuldu. Şimdi en büyük kahraman geliyor. Dın dın dın, dın dın dın. Ben, ben Batman, uçan Batman.
Yok.
Dur, omuzuna konmak istiyor, dur.
Hayır.
Nereye kaçıyorsun ya? Azıcık sana yakın olmak istiyor Batman. Dur, kaçma. Tamam, uzaktan konuşalım buradan. Gitme, tamam.
Bu da.
Dostum, aranızdaki problem nedir? Bizim arkadaşlara duyduğuma göre ışın atmışsın.
Öldün. Öldün.
Kim öldü?
Sen.
Ben ölmezim. Pelerinimi şöyle bir uçuruyorum. Hop! Bütün her şeye ka- sakın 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 sakın. Sakın. Pelerinimi şöyle bir uçuruyorum. Bütün silahlar pelerinimin arkasında kalıyor. Öyle güçlü bir pelerin bu. Haberin var mı?
O zaman bunu aldım.
He. Neyi aldın ya? Bu arkadaşlarımızı izinsiz alman, savaşı başlatman demek. Saldırın arkadaşlar! Tapada tupada tapada tupada tapada tupada tapada tupada tapada tupada. Kaçma KEREM, buraya gel. Kaçma, kaçamazsın. Nereye kadar kaçacaksın? Benim uçan güçlerim seni her yere doğru takip eder. Dıt dıt dıt, dı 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 dı.
Du du du.
Kaçma KEREM, kaçma. Seni yakalayacağım KEREM. Kaçma. Dıt dıt dıt, dı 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 dı. Oo! Aa! Seni kovalıyorum KEREM. Karar, <laughs> karar verdim buna. Nereye çık? Ay düşersin KEREM. Hayır. Hayır.
Hayır.
Nereye kaçarsan kaç. Bizden kurtulamayacaksın.
Öldüm.
Aşağı iner misin? Tehlikeli işler yok. Dıt dıt dıt.
Bak Kerem, senin, seninle barışırım ama bir şartım var. Bir kere öpücük vereceksin yanaktan. O zaman Kerem'le barışırım. Sizce de barışayım mı arkadaşlar? Bir öpücüğe Kerem'le barışmamı ister misiniz? Arkadaşlar da evet diyor. Hadi barışalım gel. Hep birlikte oynayabiliriz.
Bibo bibo.
Bir öpücük.
O zaman siyah kayboldu.
Dıttırıt, dıttırıt.
Siyah kayboldu.
Tamam, kaybolsun. Hop bak geldi, kondu. <laughs> Ya küçük Batman arkadaşın geldi. Niye kaçıyorsun Keremciğim? Ha?
Tamam.
Ha? Birlikte güzel oyunlar oynayabilirsiniz Batman'le. İstemez misin?
Hı-hı.
Neden bir tane?
İstemiyorum.
Neden istemiyorsun? Söyle bakayım. Niye hüzünlendin? Şş, alo. Bak Batman, Batman çok üzgün.
He.
Batman sana sarılıp seni öpmek istiyor. Barış sağlamak istiyor. Değil mi Batman? Evet dostum. Gördün mü?
Hı hı.
Seninle barış sağlamak istiyormuş Batman. Hadi barışalım mı?
Aa.
Birlikte bütün oyuncaklarla oynayabiliriz. Hepimize yeter diyor. Bütün elmaslar hepimize yeter diyor. Ne dersin? Ha? <laughs> Tamam o zaman anlaştık, tamam mı? Woohoo! Elmas sandığını aldım, kaçıyorum. Woohoo! Bakar mısın?
Polisi arayacağım.
İstediğin kadar polisi ara. Bütün elmas sandıklarını aldım, kaçtım.
Bu polis.
Evet. Pelerinin aşkına. Pelerinin aşkına.
Ben de
Dattarat, tarararat. Gördün mü? Aldı kaçtı.
Şimdi ben arabamı dağıtacağım.
Arabanla geleceksin. Arabanla geleceksin de ne olacak? Yakalayabilecek misin bizi?
Evet.
Hadi yakala da görelim. Dıttırıt, tarararat.
Benim nasıl arabam söyleyeyim mi bu?
Söyle, iki tane adam mı taşıyor?
Ha, hayır bir tane çeşit.
Bir taneyi taşıyor. Bir taneyle ne yapacaksın ki bana? Bende bir sürü adam var. Hiçbir şey yapamazsın.
Ama bende siyah var.
Silah bizde de var. Balta da var, silah da var, ok da var, ışın kılıcı da var.
Bende de
Bir de senin elmaslarını aldık.
bende
Senin elmasların da artık bizim, biliyor musun?
bu polis.
Sandığını çaldık, sandığını. Elmas sandığını çaldık senin. Haberin var mı Kerem?
Hı hı.
Çok etkilenmedin sanırım.
Hı hı.
Umurunda olmadı. <laughs> O zaman elmas sandıklarımızla parti yapmaya. Hadi arkadaşlar, artık bu elmas sandığı bizim. Onu diğer çocuklara dağıtabiliriz.
Hepsi benim oluyor.
Nasıl?
Hepsi benim.
Hadi bakalım gel de al bizden. Alamazsın ki, alamazsın ki.
Uy.
Amma uğraştırdı KEREM seni var ya.
Oh, taktım.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Biz oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar biz yaklaşık ve...
Hayır, dur dur dur. Ay, aldım.
Ama biz bir yarım saattir oynuyoruz zaten. Artık ben çok biraz böyle konuşmaktan yoruldum sanki. Ne dersin Keremciğim?
Ay tamam şimdi.
Hı?
Doğdum.
Aa, geldi, çok kolay oldu. Sandığımızı aldı. Beni boş yakaladın. Seni gidi seni KEREM. Tamam, bu, bu yarışın galibi Kerem'in adamları oldu. Kabul ediyoruz. Biz yenilgiyi kabul ediyoruz. Tamam mı?
Arkadaşlar bir şey yapayım mı siz?
Ne yapacaksın söyle. Aa, bize niye atıyorsun? Arkadaşlar konuşuyor şimdi. KEREM bize niye atıyorsun KEREM?
Aa, onları attım bir de.
Onlara mı attın? Bir de öpücük at.
Evet.
Bir de öpücük at arkadaşlara. Ama çok görme öpücüğü ya.
<laughs>
Hadi bir öpücük. Ne dersin?
O zaman bu polis.
Heh. Tamam, o polis kabul ediyoruz. Seni çok seviyoruz. Arkadaşlar sizi de çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bu kötü.
Hoşça kalın.